Oyun Safı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Scary Elevator oynuyoruz. Yalnız yine suratımı görmüyorsunuz tabii ki. Ee, bu karakterler sanki çıkacakmış gibi bir şey oldu. Korku filminden çıkmış.
Oha, biz Survivor sayıldık abi.
Palyaço, sudaki kız.
Biz kurtulmuş sayıldık.
Oyuna başlamadan hem de.
Aynen.
C Jason mıydı bu? Freddy miydi? Her neyse işte. Bu da ne lan?
Freddy.
Bu ne lan? Bu tipleme ne lan? Kimsin oğlum sen?
Bu şey Jeff the Killer.
Ya bu da şey. Ne? Chucky Chucky.
Bu bizim bu bizim hayır ya Hüseyin abi.
Chucky Chucky. Ha?
Şey astroloji Hüseyin abi. Kafasına araba geldi diye böyle oldu.
<laughs> Hadi lan sen.
Hemen kazan abi.
Evet geldim. Burada mısın?
Bak Noob, Noob Berat, Noob Berat.
<laughs> Noob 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 noob.
Bak. <laughs> Yes. Bedroom, yatak odası.
Oo dostum. Bu arada e, korku oyunlarında bu önümüzdeki mesela katillerden birisinin suratına ışığı tutunca durduklarından bahsetmişti birisi.
Bakarız. Ve altın var.
İlginç bir şekilde geldi ama.
Wow.
Aa evet. Burada demek. Aa coins kazıyor, kazıyorsun burada çünkü. Şey yapıyorsun. Aha at.
Aa geldi geldi geldi.
Nerede? Nerede lan?
Yo durmuyor abi. Işığı tutuyorum durmuyor. Aa durdu.
Aa! Ne durdu? Öldüm oğlum. Öldüm oğlum. Öldüğüm gibi de kaldım burada. Bak dondum kaldım burada. Öldüm.
<laughs>
Allah cezanızı vermesin. Ben başladım mı Faruk videoya?
Tabii sen de öldün.
Faruk ben videoya başladım mı? Aa tekrar girdim.
Evet başladın.
Aa okey. Tekrardan girebiliyoruz lan haritaya, bilginiz olsun. Ama galiba bir işe yaramıyor.
Ama şey sayılmıyorsun kızım.
Aldı evet.
Abi baksana nereye çıkmışlar.
Ha. Aha çıkmamak için. <laughs>
Bak ben de geri çıktım. Gel gel buraya boş. Gel. Ve arkadaşlar e, tip yeniledim. Yani önceki tipi beğenmiştiniz. Bazılarınız beğenmemişti. Bundan dolayı güncelledim falan böyle yaptım. Bence güzel oldu. Çoğu kişiye sordum, takipçilere sordum. Onlar da beğendiğini söyledi.
Surattaki maskeyi sevmedim ben sadece. Aha! Hii, Chucky geliyor oğlum. Bu Chucky lan.
Aa, <laughs> bu atölyeci Hüseyin abi.
Oha yok artık.
Atölyeci Hüseyin abi. Hüseyin abiye bak, katil oldu. <laughs>
Nerede oğlum bu?
Kamera alıyorum abi şu anda video.
Ben de coins topluyorum.
<laughs>
Oğlum burada good. Aa Chucky oğlum bu ya. Bak ya. Be ah bebek gibi gözüküyor. üç boyutlu yapmışlar lan.
Ay, aa abi bak kuslandı abi.
Aa ben düştüm. Aa düşmedim. Ve hayattayım. İnanamıyorum.
Gel gel, burası kesintisiz win abi gel.
Ha ama
Zaten kazanınca point problem yok.
hayır, ben olayda katilleri görmek istiyorum. Katillerle kapışmak istiyorum. Bırakın beni. Bütün hepsini geberteceğim.
Yatak odası tamam, ben de giriyorum hadi bakalım.
The floor is ready.
Ve en önde ben olacağım.
Are you?
Asansöre asla girmeyeceğim.
Kat haz ka kat hazır diyor. Sen hazır mısın? Evet.
Abi bak Windows X P.
Dostum çılgınsın. Aa burada da... Oo.
Klavyeye tıklıyorum. Dur mouse.
Dostum.
Kullanıyorum.
Faruk şuna bak. Şuna gel bak gel gel. Gel bak şuna. Bakabilir misin? Neredesin?
Aa! Ah, parçalıyor beni.
Lan! Allah cezanı vermesin. Buradaymış.
Aa! Öldüm.
Geber dostum. Aa Fidos X P.
Aa! Aa! Acıdı.
Karı beni bulmuyor. Saklandım burada. Tam köşedeyim dostum. Işığı da kapadım. Gelmeyin buraya. Gelmeyin buraya. İbrahim gelme.
Neredesin abi?
İbrahim gelme.
Ana televizyonda Jeff the Killer var.
Kazandım. <laughs> Kazandım. Çılgınlar gibi gidiyorum.
Şey,
Oo dostum bu asansör her yeri kan. Kafada iskelet, asansöre bak paslı. Asansör düşebilir mi acaba?
düşün, <laughs> düşünsene böyle hepimiz biniyoruz.
Aa mayhem.
Efsane olurdu. Hadi gidelim baş.
Sadece sadece biniyoruz. Aa oğlum burada lan.
Adam burada, adam burada.
Allah ceza vermesin.
Oha çıkın çıkın yukarı çıkın çabuk.
Yukarıya çıkıyor lan. Yukarıya çıkıyor oğlum. Aşağıdaki coinsleri alıyorum ben.
Şşş. Hadi Dominik gel gidelim.
Oğlum niye ölüyorum ben burada? Lan buradaymış.
Herkesi parçalıyor, kaç kaç kaç.
Allah cezanı vermesin.
Herkesi parçalıyor.
Hayır hayır. Gelme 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 gelme.
Outlast gibi abi, şu anda kameramanım ve videonuzu çekiyorum. Herkesin ölüm videosu.
Ee dostum nerede bu? Çıkamadı değil mi? Faruk. Orada mı?
Aa!
Kami koyuyor. Atlayacağım onun üzerine Faruk. Vapuhu!
<laughs> Öldü.
Allah. Ölmedim ölmedim.
<laughs> Ölmedi vallahi.
Oyun bitti, kazandı. <laughs>
Adamlar da abi oraya geçiyor kesintisiz bir.
Faruk bağırma fazla. Sesin gidiyor.
Peki abi özür dilerim.
Sesin gidiyor çünkü. Locker room.
Kilitli oda.
The floor is ready. Are you? Are you ready?
Evet.
I, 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 i.
Bu ne?
Abi, Allah cezanı vermesin.
Ha bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Öldüm. Aa, öldüm.
Nerede ki lan Faruk?
Şu anda base'de. Asansörde.
Gelsene. Şşt, şşt, şşt.
Tek atıyor haberin olsun.
Oo, doğduğunuz gibi <laughs> öldürüyor hepiniz lan. <laughs>
<laughs> Yer mi abi? Git yanına hadi yer mi?
Gittim. Gel. Gel. Allah! Anında geldi lan. Arda da <laughs>
Ya yeter ya.
Anında gidiyoruz ha, patatessiz. Aa kaç, kaç bitti. Oyun bitti.
Koş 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 asansöre bin koş.
Oyun bitti. Asansördeyim ama hiç kimse yok.
Bindim.
Hey, siz niye buradasınız sürekli? Soldiers and Quick Dead Gun dört yüz.
Adam orada kasıyor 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 puan. Sonra ben birinciyim diye <laughs> hava atıyor.
<laughs> Aynen evet evet. Aa harbiden de öyleymiş ya. yüz yirmi sekiz adamın şeyi mi var şimdi?
Ama ben geldiğim gibi kırk oldum abi.
Dur bakalım ne var burada. O coins'i bana bırakın. Kapıdan çıktım. Allah!
Aha.
Allah! Allah! Öldüm.
Aha geliyor. <laughs> Evet çıktım. Dominic sıkış sıkış sıkış.
Hepiniz ölüyorsunuz dostlar. Geliyorum, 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 geliyorum.
Ben öldüm.
Ve geldim. Allah! Oğlum bu ne?
<laughs>
Terbiyesizlere bak, orada duruyorlar. <laughs>
Ha, ha, açıl açıl yer aç. Yer aç yer aç yer aç yer aç.
Öldünüz değil mi yine?
Kay yana kay.
Allah ceza vermesin burada.
Yana kay.
Aa, adamların kazandığı noktaya bak.
Oo.
Allah'ın rızası. Yukarıda gizlenmiş ve bana bakıyorlar.
Ya beni gittiler abi, hayvan gibi yer kaplıyorlar. Beni attılar aşağı. Ben de orada <laughs> onunla yüz yüze kaldım böyle.
<laughs> Adama bak, beni alma, kimse alma.
Gel abi gel. Gel, kimse girmesin.
<laughs> Kimseyi alma. Git lan. Git oğlum, sen kimsin?
Hareket etme abi, ben de düşüyorum.
Sen kimsin? Aha oğlum bu ne? Dört kişi gelmeye çalışıyor buraya.
<laughs>
E nerede? Kim nerede? Kapı açıldı mı? Oğlum birisi çağırsın.
Evet ama bu yine aynı map abi, bırak.
Birisi çağırsın bunu buraya. Bu ne? Dur bakayım nerede?
Dur çağırıyorum.
Gel. Gel. Gel.
Gel bili bili bili. Gel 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 gel.
Kasap. Kasap gel buraya. Aha çıktım.
Aha. Öldürdü.
Ha bana doğru bakın. Bize doğru bakın. Sakın oynatmayın beni ha. Aha gitti Faruk.
Aa!
Git.
Parçalıyor. Aa, parçalıyor.
Faruk git. Gitti. Aa kaçtılar.
Aa.
Hadi bir daha. Of. Önümdeki çok fena gitti. İnmeyeceğim. Kanları çıktı lan. Lan lan lan. Kurtardık mı? Oh.
Oho. Gel abi gel, kucağıma gel.
Gerçek. Önümdekinin gerçekten şey oldu ya Faruk. El, elimden tutun beyler. Şşt, açın ellerinizi. Tutun lan. Oğlum tutsanıza.
Aa bak bu yeni map abi, bak bak.
Aa çıktım.
Hiç bilmedik.
Evet. Floor is ready.
Hadi gidelim.
Are you? Faruk yarı canım var ya.
Ready.
<gasps> Uykum varmış. <gasps>
Adam ölmüş adamım. Polis. Polis.
Beyler yine ben burada.
Kim bunu yaptı?
Beyler yine ben buradayım ama hiç kimse yok. Ha?
Bir dakika dur abi.
Hey dostum.
Kamp ateşi yanıyor muyuz, yanmıyoruz.
Şşş. Çık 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 çık.
Nerede o adam?
Aa herkes burada. Hey. Neredesiniz?
Hey neredesin adam?
Kamp Crystal Lake. Dostum burada cesetler var. Cesetler görüyorum. Ölü ruhlar görüyorum. Aha aşağı düştüm.
Bu ne?
Evet.
Ben hiç adam görmedim.
Bak beni de attınız. Kendimi kaybettim.
Tabii sıkış sıkış sıkış.
Hayır hayır çık çık çık.
Hadi adam.
Allah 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 Allah.
Hadi. Ya adam itiyor beni.
Neyse dostum. Var mısınız lan? Gelip buraya kaçacağız. Hepiniz inin aşağıya. Hepiniz inin aşağıya. İn Faruk. Kaçabilen kaçacak ondan sonra, tamam mı?
Bay bay.
Oo Faruk.
Tamam hadi.
Yeni kapı bu oğlum bu. Çıksanız oğlum.
Hadi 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 hadi.
Oğlum çıksanıza, yanına kadar gideceğiz ondan sonra. Şu sandalyeye kadar gidelim. Sandalyeye kadar. Oğlum niye çıkamıyoruz?
Çıkamıyoruz ki.
Aa çıkamıyoruz harbiden.
Aa geliyor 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 geliyor. Çıkın yukarı.
Bekle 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 bekle. Şimdi değil. Allah Allah. Burada lan. Burada çık çık çık. Allah cezanı vermesin, çık.
<laughs> Çıkmayın diyor, kendi çıktı.
Oğlum geldi lan.
Bak burada.
Aa geliyor.
Aa bakın bakın. Aa, Allah cezanızı versin. Burada içeride olacak şimdi.
Güzel.
Oo, güzel oldu. on iki saniye.
Hadi bunda herkes gitsin sonra kaçsın. Kim hayatta kalırsa.
Aynen onu diyorum işte ben de sana. Hadi bakalım. Gelin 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 gelin. Oğlum ha, bu ne ya?
Ya bu map çok kötü ya.
Oğlum burada bir şey yok ya. Hayır, hiç hazır değilim yani. Harbiden hazır olmak da istemiyorum. Diğer bölüme geçmek istiyorum. Bu ne oğlum? Kim üst kata bastı lan?
Hadi. Son bir iki bölüm daha falan oynayalım sonra son.
Çabuk bulun o zaman. Hadi hadi çabuk bulun bulun bulun. Aha bir tane daha şey var. Aa göl. Göldeyiz. Araba var. Ağaçlar kesilmiş.
Yok demiyorum.
Bir tane kamp ateşi buldum. Ağaçlar buldum. Aa bak coins buldum.
Helal.
Güzel. Beleşe. Aa bir tane daha coins buldum. Aha birisini buldum.
Helal.
Birisini buldum. Bak bak korkacağım korkacağım. Bö bö bö.
Çok korktu ha.
Oğlum sıçtı bile lan manyak, ne diyorsun?
Bir de ses efekti yapıyor. Be be be. E son oyunumuzu atalım sonra da sonra.
<laughs> Evet. Aa coins var dışarıda. Hey.
Korkanın çocuğu olmaz abi.
Beni duyan var mı? <gasps> Coinsler.
Ha bu.
Evet bu. Aha Faruk aşağıda. <laughs> Yukarıya çıkıyormuş oğlum bu.
Sese bak. <laughs> Senin sesin böyle.
Ses sesi de böyle. İki abi seni.
Aa, abi saçlarım benim diken diken ya.
Nerede lan o? He.
Kafam saplandı tavana böyle kaldım öyle.
Oha. Oğlum bu ne lan, kum adam gibi. Aynen evet evet. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup zil tuşuna basarsanız ve bununla beraber isminizi söyle söylenmesini istiyorsanız da yorumda belirtmeyi unutmayınız. Daha çok Scary Elevator veya başka elevatorlar gelmesini de istiyorsanız yorumlarda bunları belirtin lütfen arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.